Pervin Buldan'ı aradım mı? Evet, bu haberi alınca ilk önce Pervin Buldan'ı aradım.
Sayın Soylu'nun bana söylediği şey şu. Size haddinizi bildireceğiz. Siz bunun hesabını vereceksiniz. Size artık yaşama hakkı yok. Sizler bu olayın sorumlususunuz. Nereye gidiyorsanız gidin. CHP'ye mi gidiyorsunuz? Avrupa'ya mı gidiyorsunuz? Bu işin peşini bırakmayacağız ve bunun sorumlusunu da ortaya çıkaracağız.
Pervin Buldan'ı aradım mı? Evet, bu haberi alınca ilk önce Pervin Buldan'ı aradım. Söylediklerinde eksik yoktur, fazla vardır.
Size artık yaşama hakkı yok.
Kendisinin dün yaptığı açıklamada eksik yoktur, fazla vardır. HDP, PKK üzerinden milletten intikam almaktadır. Bu kadar açık ve net. Buna kimse müsaade edeceğimizi düşünmesin. Bu topraklarda kimse PKK'yı yeşertemez. İster CHP ile birlikte olsunlar, ister şuralarda birlikte olsunlar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu diyor ki ben müsteşarım vasıtasıyla valilere talimat gönderdim. Şehit cenazelerine Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarını almayacaksınız demiş. Dehşet verici bir açıklama.
Valilere, evet, müsteşarın üzerinden böyle bir talimat gönderdim.
Dehşet verici bir açıklama.
CHP il başkanlarını bundan sonra şehit cenazelerinde protokole kabul etmeyin dedi. Evet, onların gideceği bir adres var. O adresi de onlara göstereceğiz. Onların gideceği adres şurasıdır. PKK terör örgütü mensuplarının cenazeleri var. Biz onları çok kısıtlı kaldırtıyoruz. O leşleri. Onlara bir kişilik kontenjan orada ayıracağız. Sandıkla beraberlerse cenazeleri oraya bakacağız.
Dehşet verici bir açıklama.
Günlerce dedi ki terör örgütünü şımartmayın. Terör örgütü şımartmaya gelmez. Ve Türkiye terör örgütüyle beraber büyük mücadele yapıyor. Bize her türlü eleştirin. Bize her türlü eleştiriyi ortaya koyun. Buna hiçbir şey söylemeyiz. Çünkü bu sizin en demokratik hakkınızdır, en tabii hakkınızdır. Ekonomide eleştirin, sağlıkta eleştirin, güvenlikte eleştirin ama terörle mücadelede asayişte eleştirin, terörle mücadelede bizi eleştirmeyin. Terörle mücadele başka bir şeydir. Terörle mücadelede bizi de eleştirin ama karşı tarafa siz güç vermeyin, kuvvet vermeyin. Bugün karşı karşıya kaldığımız durum budur.
Hepsi Demirtaş çıksın diye söylüyor. Oy alabilmek için. Seçiminiz kime baktı sizin? Ne baktı size? Akşener sana bu mu baktı? Sayın Muharrem İnce sana bu mu baktı? Bir oğlum daha var, bir oğlum daha. Onu da size şehit veririm, bu ülkeye şehit veririm. Yeter ki bunlar başımıza çıkmasın diyen o analara babalara ne diyeceğiz biz? Yazıklar olsun.
Ben Atatürk'ün partisiyim diye sağda solda gezenler, ben milliyetçiyim diye yeni parti kurup naralar atanlar, hepsi Demirtaş çıksın diye söylüyorlar. Hepsi Demirtaş çıksın diye söylüyorlar. Var mı böyle bir şey ya? Oy alabilmek için, Batı'ya selam çakabilmek için, onların şemsiyesinin altına girebilmek için, Batı'ya selam çakabilmek için, onların şemsiyesinin altına girebilmek için. O zaman biz yanlış yaptık. Biz terörle mücadele ettik, yanlış yaptık. Bugün ne battı size yani? Doğu ve Güneydoğu'daki huzur mu battı? Ne battı size? 16 yaşındaki bir kız anasının dizinin dibinden daha götürür PKK teröristi yapılamıyor. Akşener sana bu mu battı? 16 yaşındaki bir kız anasının dizinin dibinden daha götürür PKK teröristi yapılamıyor. Akşener sana bu mu battı? Akşener sana bu mu battı? Erbakan'ın partisi sana bu mu battı? Muharrem İnce sana bu mu battı? Bu mu battı sana? Bu mu battı sana? Ne battı size? Nasıl burada İstanbul'da çocuklar üniversiteye hazırlanıp doktor olmak, mühendis olmak istiyorlarsa onların çocukları da doktor olmak istiyor, mühendis olmak istiyor. Çocuklarını terörist yapmak istemiyorlar. Bu mu battı size? Çocuklarını terörist yapmak istemiyorlar. Bu mu battı size? Yazıklar olsun. Seçiminiz kime bassın siz? Seçiminiz kime bassın siz? İçim acıyor. Nasıl hesap vereceğiz şehitlerimize? Nasıl hesap vereceğiz? Kolay mı? Şehit olduğu zaman yarım saat sonra o şehidin annesini babasını arayıp başın sağ olsun demek kolay mı? Vatan sağ olsun diyen o adamın altında ezile ezile onu aradım. Bir oğlum daha var, bir oğlum daha. Onu da size şehit veririm, bu ülkeye şehit veririm. Yeter ki bunlar başımıza çıkmasın diyen o analara babalara ne diyeceğiz? Bir oğlum daha var, bir oğlum daha. Onu da size şehit veririm, bu ülkeye şehit veririm. Yeter ki bunlar başımıza çıkmasın diyen o analara babalara ne diyeceğiz? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Cumhurbaşkanı olsan ne olur? Parlamentoya girsen ne olur? Hakkaniyet olmadıktan, hakkaniyet olmadıktan, adalet olmadıktan, adalet olmadıktan. Belediyelerin paraları teröre akmıyor. 6300 kilometrenin üzerinde beton asfalt yapıldı, sıcak asfalt. 10 milyon metrekare parke taş döşendi orada. 93 tane belediye el koydu. Yüzlerce park, yüzlerce kültür merkezi, kadın kültür merkezi, gençlik kültür merkezi. Çocuklar üniversiteye hazırlanıyorlar. Ne bu battı size?
Orada yaralı bir şekilde ele geçirdiler. Ve şimdi de bu sabah itibariyle Bitlis Hizan'da 10 kişilik bir terörist grubunu etkisiz hale getirdiler. 10 kişilik. Ve terörle mücadele kararlılığımız da aynı şekilde devam etmektedir. Burada özellikle bu yapılanın Kimsenin yanına kar kalmayacağını ve burada PKK'ya güç vermeye çalışanların da tekrar bir hayal kırıklığına uğrayacaklarını bir kez daha ifade etmek isterim. Teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Yorgunluğunuz geçti mi arkadaşlar? He?
Çalışmaya başladık.
Öyle mi? Ha, bir şey daha var. Ya özür diliyorum. Pervin Buldan'ın açıklamasının satır aralarını bir okursanız aslında bunların hangi zihniyette olacağını net bir şekilde görürsünüz. Buldan açıklamasında diyor ki, bakın bu tür insanlara karşı böyle bir davranış, bu tür insanlar dediği kategorik olarak zihninde zaten ayırmış ve kategorik olarak ona kendi kafasına cezasını kesmiş. Yani onun bir kere bu tip bir cezalandırmayla cezalandırılmasını tasvip etmeyiz diyor. Başka nasıl cezalandıracaksınız? Siz kimsiniz de cezalandırıyorsunuz ya? Bu aymazlık ve bu şımarıklık bir hukuk devletinin içerisinde kimse tarafından kabul edilemez. Dünyanın hiçbir demokrasisinde kabul edilemez. Dünyanın merkezinde bu tip bir cevabı verenin, Brüksel'de bu tip bir cevabı vereni iki elini kelepçeyle hapse koydular. Dünyanın merkezinde. Bakın demokrasinin merkezi ve beşiği olarak nitelendirilen yerde yaptılar bunu. Hem de 21. asırda yaptılar. Hem de bu yıl yaptılar. Bakın bu yıl yaptılar. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu tür kategorik olarak ayırıyor. Kategorik olarak ayırdıktan sonra da sanki adam AK Parti'yi Allah rahmet eylesin desteklemekle başka bir fikre sahip olmakla başka bir türe bürünüyor ve bu türün cezalandırılması da böyle olmaz diyor. Kendi cezalandırma mantığı ortaya koyuyor. Sadece bizim bu zihniyetle de bu terör anlayışıyla da mücadelemizin aslında ne kadar doğru ve kararlı olduğunu ortaya koymaktadır. Ağrı Doğu Beyazıt'ta katledilen kardeşimizin 10 tane çocuğu var. İnsanlıktan nasibini almamış 10 çocuk. İnsanlıktan nasibini almamış ve canavarca katliamları takdir edenlere ve bunu özellikle altını çizerek söylüyorum, bir terör örgütünün siyasi partisini destekleyenlere bir kez daha kulaklarına küpe olsun diye söylüyorum. Bu işler öyle kolay değil. Kendi çocuğu kızamık olunca, öksürünce hastane hastane koşanlar, en lüks hastanelere gidenler, oradaki kardeşimizin katline Nasıl bir süreçle katkı koydular bu açıktır. Ben bunun ne demek olduğunu biliyorum. Yıllardır bu işlerin içerisinde bir arkadaşınız ve kardeşinizim.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Evet, herkese çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sizlere minnettarız. İyi ki varsınız.
Ben alayım abi onları da. Onları da ben alayım. Ulan bardağın yeni.